Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oha dersen kaybedersin challenge yapacağız. Ve ben günlük hayatımda çok fazla oha diyen bir insan değilim. Beni zorlamayacağını düşünüyorum. Haydi geçelim. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Acayip rahatlatıcı. Bu düşen şeyler rozet mi? Bu usta terzilik, yani böyle terzicilikle uğraşan kişilerin işi. Bunlar çok rahatlatıcı ya. Acayip rahatlatıcı. O dümdüz oldu. Bunları kırıyor. En büyükleri kır. En büyükleri kırmadı ya. Ya şöyle işinde usta olan insanlar var ya. Dümdüz oldu. Bu ne? Poşetten. Bu da çok rahatlatıcı ya. Ya iki böyle bir bina kadar olsun yine onu çözmeye çalışırım böyle ellerimle. O. Abi nasıl yapıyorlar ya? Adamlar ne yapacak? Bir şey yapma. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz hastayım. Bütün iPhone'ları evet. Aslında akıllıca. Ah. Uykum geldi bunları izlerken. Oo. Böyle ayakkabının altındaki yeri çıkartıyor. Aya ışık tutuyor. Elektrikli bisiklet. Arka arka böyle. Şu iş makinelerinde hani böyle izlemesi çok keyifli.
Bu şey değil mi? Bakalım. Of. Çok rahatlatıcı ya. İçini açıyor. Ay, of. Çok acayip rahatlatıcı. Dümdüz yapıyor bir de onu. Sonra çiçek. Aynen. Çiçek. Bu o ortalarında kalan şeyi nasıl düzeltiyorlar, ben onu merak ediyorum. Uf, bu çok rahatlatıcı ya. Elinde durmuyor. Bunlar ne? O çok çok güzel çiçek. Bu ne? Of. Canım çekti. Videonun sonunda oha diyeceğim ama. Şimdi bakalım. Şu an demeyeceğim çünkü şu anda challenge'ı kaybetmek istemiyorum ama videonun sonunda diyeceğim. Uf, bu da çok rahatlatıcı aga. Kadrajdan çıktık. Bunlar ne? Gül. Papatya. Oo. Acayip rahatlatıcı bunlar ya. Saç mı bu? Saç olabilir. Bence saç da yani. Bakalım burada ne yapıyor? Hep yeşil. Au. Eriyor mu? Aynen. Eriyor galiba. Alsa değil. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Uykum geldi. Ben şimdi gidip biraz yemeğimi yiyip yatacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.